Sevgili dostlar, bugün günlerden yine Hababam ve bugün Hababam sınıfına emek veren çok değerli bir ustamızın doğum günü. bin dokuz yüz kırk dört doğumlu değerli görüntü yönetmenimiz Hüseyin Özşahin'in bugün gerçekten doğum gününü kutlamaktan Hababam sınıfı olarak büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu değerli üstadımız olmasaydı gerçekten Ertem Eğilmez hocamızla birlikte bu güzel eser ortaya çıkmayabilirdi. Onun o güzel karelerinde, o güzel görüntülerinde Hababam sınıfı gerçekten Ertem Eğilmez hocamızın el birliğiyle unutulmaz bir eser haline geldi. Evet, ben Ergun Sözen, Hababam sınıfının Boncuk karakteri, çalışkan öğrencisi ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni olarak bu büyük ustamızın doğum gününü kutlamaktan son derece gururluyum. Hababam sınıfının gelmiş geçmiş bütün sanatçıları adına sevgili Hüseyin Özşahin'imize nice sağlıklı, mutlu yaşlar diliyor ve imza attığı bu değerli eserle birlikte bizlere de ne kadar gurur verdiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Nice mutlu yaşlara olsun. Değerli hocam, değerli görüntü yönetmenimiz Hüseyin Özşahin.